Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerden sizlerle birlikteyim. Yenikapı Bozşov e, fuarındayız. E, Kayı Marin olarak geçiyor burası. Şöyle güzel bir tekne var. Çok tatlı. Dizaynı, tasarımı mükemmel ötesi. Bu güzelliği sizden paylaşmak istedim. Böyle bir güzellik var. Böyle. Şimdi öncelikle teknenin tasarımı mükemmel. Fiyat, performans ürünü diyebilirim. Buradan bir takipçimizle karşılaştık. Başka bir yere gidiyorduk. Buraya takıldık kaldık. Şimdi bu güzelliğin boyutu Teknopark üretimi olarak biliyorum ben bunu. Hangi centilmen tekneyi tanıtacak? Sizi, sizi göstermeden. Teknik olarak kaç e, metre boyu vardı bunun?
altı buçuk metre flaplarıyla beraber altı seksen beş.
altı buçuk metre. Ee, şey, arkayla beraber altı seksen beş. En nedir? En ölçüsü iki on.
iki on.
Yani bayağı bir
Hem performans için e, yapılmış bir balıkçı teknesi olduğu için çok geniş tutmadık. Ona göre zaten çok uzun.
he, şey
elli iki nota kadar çıkıyor.
elli iki knot'a kadar mı çıkıyor? Kaç beygir motorla?
Ee, ya onu yüz elli mi taktık, iki yüz elli mi taktık hatırlamıyorum.
yüz elli beygirden elli iki knot çok güzel bir rakam.
Onu sorarız.
Bu Teknopark e, dediğiniz Çanakkale, e, bu üç D printer'dan e, model alan arkadaşlar vardı.
üç D printer geçen fuara koyduk.
Heh, heh.
Çözüm ortağımızda tekne, tekne basmıştık orada.
Evet. Tamam. üç D printerlerimiz var mı?
Canlı olarak
Benim bir işim vardı.
e, üç D printer'ımız şu anda yok.
Çanakkale'de.
Yok, şu anda yok ama her türlü model yapabiliyoruz.
Hı. E, beyefendi de vardı. Ben size yardımcı olurum falan demişti. Çünkü o, <laughs> o da he?
Çözüm ortağımız.
Evet.
Berkay.
Ha, Berkay Bey, evet evet. Berkay Bey nerede?
Berkay Bey bu fuara katılmadı.
Ha, katılmadı. Tamam. Tamam.
Masamız elektriklidir.
Elektrikli mi? Bir çalıştırabilir miyiz? Burada tuvalet var.
Akü akü gelecek.
Tuvalet olmaz.
Şu anda akü yok.
Ha, ha, akü yok, tamam. Çok güzel. Buraya tuvaleti koymuşsunuz.
Elektrikli tuvaletimiz var.
Güzel olmuş. Kornayı falan buraya konuşlandırmışsınız. Kontrol paneli.
Dediğim gibi bu Tesla arabalar gibi aynı. Dokunmatik sistem var. Her şey entegre. İçeride bir bilgisayarı var.
Dokunmatik her şey.
Bilgisayar bozulursa telefondan kumanda edebiliyorsunuz. Bilgisayar bozuk da olsa.
Telefondan da kumanda edebiliyoruz. Çok güzel.
Edebiliyorsunuz. iPad'den kumanda edebiliyorsunuz.
Çok iyi.
Ee, onlar da bozuldu diyelim. Manuel sistemi de var.
Yani üç yönlü, üç fonksiyon kullanabiliyorsunuz.
Evet. Yapalım.
Manuel, yarım otomatik, tam otomatik gibi neredeyse.
O da bozuldu diyelim. Gevşemiş.
Çok güzel. Otopilot var mı bunda?
Otopilot yok. Fakat yazılım bizde olduğu için sürekli geliştireceğiz biz.
Hmm. Ha, yazılım sizde. Peki dokunmatik ekran istesek benim tekneye nasıl yaparız?
Ee, bunu ayrı sistem olarak satıyoruz.
Hani ne kadar yaklaşık olarak?
Bununla ilgilenen arkadaş öğleden sonra gelecek. Siz buradaysanız ben size görüşürüz.
Öğleden sonra. Buradayım, buradayım. Tamam.
Ee, biz hem tekne satacağız hem o ayrı sistemi satacağız.
Hmm. L C D panel şu mu? Dokunmatik olan.
Evet. Ee, normalde daha büyük takıyoruz. Fakat Çin'den ithalat uzun zaman aldığı için elimizde bu vardı, bunu koyduk.
Evet. Hmm. Anladım. Ee, fuarda şov amaçlı bunu koydunuz.
Ama normalde büyük panel. Dokunmatik.
Gel hocam, içerisi daha güzel.
Yok hocam, gördüm. Mükemmel.
Beyefendi sağ olsun takipçilerimizden seni stara yapacağım.
Şöyle vereyim abi, Instagram'da da zaten.
Bir gecede fenomen olacaksın. <laughs> Güzel yani oturma alanı falan.
Ee, Instagram'da <laughs> Evet, hiç sıkıntı yok.
Çok güzel.
İsterseniz bu arka tarafını tamamen güneşlenme alanı yapabiliyoruz abi.
Nasıl yapabiliyor? Ha, siz e, üretim...
Tabii imalat kısmında burasının tamamen e, güneşlenme alanı. İsterseniz ocak, lavabo, buzdolabı e, ilave edebiliyoruz.
Hmm.
T-top arkaya doğru uzanıyor. Güneşlenme alanı için ön tarafa tente sistemi ilave edebiliyoruz.
Çok güzel.
Tamamen akıllı bir ekranımız var burada. E, düğme yoktur. Tamamen yazılımı, bilgisayarı, P N C'si bize ait. Bu bozulduğu an cep telefonunuz direkt sizin P N C sisteminiz oluyor. Yani bütün aydınlatmayı vesaire gene onun üzerinden kontrol edebiliyorsunuz.
Çok güzel. Hmm. O kontrol ünitesinin fiyatı belli mi?
Bu sistemin e, şu anda başka bir tekneye minimum fiyatı bin iki yüz liradan başlıyor.
Hmm. Hmm. İyi.
Yani e, daha çalışmaları var çünkü bu sisteme bir sürü şey ekleyebiliyorsunuz.
İyi.
Güvenlik kamerası, balık bulucu, diğer şeyleri de.
Hmm.
Bu kendi yazılımımız olduğu için değişiklik gösteriyor. Yani şimdi neyi kullanmak istediğinize bağlı.
Çok güzel. Tabii ne istiyorsunuz?
Ön tarafımızda bir elektrikli masamız var. Bu tamamen elektriklidir, hareketli, her yere döner.
Aa, güzelmiş o.
Bu indiği zaman tamamen güneşlenme alanı.
Çok harika.
Bunun üstünü dediğim gibi tenteyle kapatabiliyoruz.
Bu şu hareketi çok güzel.
Ee, kumandasını bulursam hareketini de yaptırabiliriz.
Tamam.
Tayfun abi, kumandası nerede masanın?
İstersen bir iki üç dakika bekle. Diğer yere geçelim. Çok güzel bir tasarıma sahip. Bu güzelliği sizlere göstermek istiyorum.
Demin beyefendi akü yok demişti ama akü bitik mi yoksa kontrol e, akü <laughs> bu fuarlarda e, standart e, oluyor nedense.
Galiba. Evet.
Yani ben de fuara ne zaman çıksam ya broşür geç gelir ya başka bir şey olur.
Yani aksilikler bizim bu e, üretimden kaynaklı bayağı bir sıkıntımız var.
Evet. Değil mi? Doğru.
E, dediğim gibi T-top, ondan sonra bu güneşlenme kısmı biraz sıkıntı durumundaydı.
Bunun altında ne var?
Bunun altında saklanma alanı var ve buradan tamamen alt tarafa, depolara vesaireye ulaşım sağlayabiliyorsunuz.
Oo, bayağı bir çok güzel derin bir alan var.
Evet. Yani ön taraflarda gene saklanma alanı var. Bunlar tamamen tek parçadır.
Şöyle gösterelim.
Şuradan tamamen oltayı buruna kadar boştur.
Hmm.
Tamamen geniş bir alan.
Bayağı, bayağı da dedim bir elli santim derinlik ya da kırk santim derinlik var.
Evet. Yani tamamen şu boyda bir derinlik var. Yani kırk santime yakın bir derinliği var.
Çok iyi, çok iyi, harika.
Sanal çapaya uygundur.
Sanal çapaya uygun. Ha, braket var değil mi orada?
Ee, braketi oraya koyup direkt bağlayabiliyorsunuz.
Yan tarafta. Hmm.
Bu içerisinde lavabosu var.
Çok güzel. Çok güzel. Onu iyi yapmışsınız. Bu güzelliğin fiyatı nedir hocam?
Ee, standart donanım fuara özel yedi yüz doksan bin lira gördüğünüz haliyle.
Bir de, bir de ne vardı? Sürpriz.
Ee, ha, altı taksit.
Kaç parça taksit?
Peşin fiyatına altı taksitimiz var.
Peşin fiyatına altı taksit.
Evet, motorda da yardımcı oluyoruz. Onda da peşin fiyatına taksitlerimiz var kartlara göre.
Peki hocam, e, almak isteyenler nereden gelip alacaklar? Sizi nasıl bulabilirler?
Kayınmar'ın sayfasından, Instagram sayfasından bize ulaşabilirsiniz.
K I, K I, Kastamonu, Ankara, İstanbul.
İstanbul.
K I Marin olarak e, geçiyor arkadaşlar. E, güzel, yani peşin fiyatına altı taksit. Senet mi yapıyorsunuz?
Evet. Ee, sözleşme yapıyoruz. Zaten devlet de e, firmasıyız.
Sözleşme. Hmm.
Firmamız devletindir. Çanakkale Teknopark'ta.
Ha, Teknopark'ın ürünü.
Yani devlet projesi aslında, öyle söyleyeyim.
Vay, devletten bir teknemiz olsun.
Tabii devlete e, desteklerimizi sunuyoruz.
<laughs> Değil mi? <laughs> Evet, evet, çok güzel. Yani e, şey, peki bordo kalınlığı kaç kalınlık olarak?
Şöyle söyleyeyim, alt fiber e, teknenin suda kalan kısmı e, dokuz kat elyaf var.
dokuz kat elyaf.
Birleşim katları on sekiz kata falan geliyor. Üst taraftakiler de yedi kat.
Çok güzel. yedi kat.
Bunlar tamamen bindirme sistemiyle örülüyor.
Hmm.
E, kalınlık zaten vurduğunuz zaman hissedebiliyorsunuz.
Taş gibi tekne.
Evet.
<laughs> Evet.
Yani sekiz katta kurşun geçirmiyor, dokuz kat yapıyoruz. Yani en ince yeri öyle.
Vay, güzel. Kulağa hoş geliyor.
Yani marin ses sistemimiz
Marin ses sistemi. Şey, Sony mi? Başka bir marka. Başka marka.
Barka.
He, marka. Başka bir şey.
Yani o e, müşterinin isteğine göre değişir. Bazı müşterimiz çok ses istiyor.
Hmm.
T-Top'a da aynı şekilde e, ses sistemi ilave edebiliyoruz.
Hmm. Tabii.
on iki tane hoparlöre kadar yolu var.
Tabii.
Yani parti teknesi bile yapabiliyorlar.
Doğru. Peki e, ne kadar da ağırlığı, boş ağırlığı?
bin yüz kilo.
bin yüz kilo.
Yani ortalama bin yüz kilo falan geliyor.
Çok iyi.
Yani.
Ön tarafındaki yeri ister lavabo ister depo olarak kullanabiliriz.
Ya lavabo her zaman önemli.
Yani zor zaman, zor ihtiyaç diye e, şey.
Tabii. Tabii, tabii.
Çünkü aileyle gittiğiniz zaman eş, çocuk, e, en önemli şey o.
Her zaman. Hı hı. Karbon mu, karbon görünümlü mü?
Karbon.
Karbon.
Karbon burası. Burasına e, ana makine ürünleri geliyor.
Hı.
Motorumuz şu anda bağlı olmadığı için
Peki bir şey soracağım. Şimdi bu karbonu e, buraya sadece siz yapıştırdınız mı yoksa ısıyla sağlamlaştırdınız mı?
ısıyla sağlamlaştırılmış.
Kaç derecede karbon?
Onu şu anda bir şey söyleyemem çünkü montajını ben yapmıyorum.
Tamam. Ben sizin e, şahsi numaranızı alayım. Sizden bir bilgi alacağım çünkü.
Tabii. Tabii.
Başka özel bir işim var.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Nasıl isterseniz.
Evet arkadaşlar.
Instagram sayfamızda da numaralarımız var. Oradan da yardımcı olabiliriz.
Yani bu güzelliği gördünüz. E, mutlaka e, yani kayda değer bir tekne. Open bir tekne. Peki bunun kameralı modeli var mı?
Tabii.
Olacak mı?
altı doksan beş modelimiz var. Orada maket olarak gösterebilirim.
Hmm. Tamam. E, sonuçta kendileri geldiklerinde görürler.
Tabii.
E, kapalı kabinleri de var.
dört doksan beş modelimiz de aynı şekilde. sekiz buçuk modelimiz de var.
Bayağı bir çeşitleri var. Ne yapıyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz, değil mi?
Evet. Bekliyoruz.
Ee, kanalımıza abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz ve videoyu paylaşıyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.